Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda beş nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız <laughs> daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. M bir gerçel sayı olmak üzere. Bak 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 bak. Reel sayılardan kimi çıkarmış? Hocam üçü çıkarmış. <laughs> Niçin reel sayılardan üçü çıkarır? Çünkü x yerine üç yazdığım zaman payda sıfır olur diye. Aa evet. Çünkü tanımsız yapıyor. Yani dokuz. üçün karesi dokuz. Eksi üç m artı dokuz sıfırdan eksi üç m'i karşıya attım. Evet, üç m eşittir on sekizden m'i kaç buldum? M'i altı buldum. Hadi m'e altıyı yazalım. Fonksiyonumuzu bir daha yazalım. Fx eşittir iki x artı altı bölü x kare. E, m'e altı yazıyorduk. Eksi altı x artı dokuz. Adam bizden ne istiyor? f iki istiyor. X yerine iki yazdığımız soru biter. Hadi x yerine iki yazalım. iki yazalım. ikini iki kere iki dört. E, altı burada var. on bölü ikinin karesi dört. Eksi on iki artı dokuz. Üst taraf on. Alt taraf arkadaşlar ee, bir mi çıktı? <laughs> Evet, bir çıktı. on bölü birden cevap ne olur? Hocam cevap on olur. Bursa doğru cevaptır. Bu kadar. Tamam. A ve B boştan farklı iki kümeymiş. F A'dan B'ye bire bir ve örten olmayan. Hmm, o zaman B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısından fazla olmalı. Evet, çünkü bakın birebir diyor ama örten değil. Bakın bunu size küme üzerinde gösterirsem. Mesela bu gitmiş buraya. Birebir yani. Herkes bir yere gitmiş. Örten değilse karşıdaki, yani şu A kümemiz, bu da B kümemiz. Karşıda mutlaka boşta bir tane eleman olacak. En az. Belki iki eleman var, bilmiyorum. Ondan dolayı B'nin kümesi A'nın kümesinden mutlaka fazladır. Tamam. Diyor ki G de B'den C'ye ama birebir ve örten. Aa, yani şurada da arkadaşlar birebirlik ve örtenliğimiz var. Bilginiz olsun. Yani şöyle bir şey. Burada eğer B'de kaç eleman varsa hepsi birebir gidecekmiş. Ve örten dediğine göre demek ki B ile C'nin de eleman sayıları birbirine eşit. Aa, ah. Tamam. <laughs> Şimdi otomatikmen o zaman ben diyorum ki C'nin de eleman sayısı A'dan büyüktür. Çünkü B ile C birbirine arkadaşlar eşit ama bunlar büyüktür A'nın eleman sayısından. Güzel. Şimdi B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısından büyük müydü? Evet hocam. Yani x artı sekiz büyüktür. üç x eksi altıdan x'i karşıya attım. Ee, iki x eksi altıyı bu tarafa attım. on dörtten x küçüktür yedi. Güzel. Şimdi x yediden küçük ama x e, ikiden de büyük olması lazım. Niçin? Çünkü arkadaşlar x'e iki dersem <laughs> eleman sayısı sıfır olur. <laughs> Ne demişti? Boştan farklı. Demek ki x ikiden de büyük olacak. Onu da gördüm yukarıda o x'ten dolayı. Şimdi hangi değerleri alır x? Vallahi hocam üç olur, dört olur, beş olur, altı olur. Başka da olmaz. Tamam, adam x'i istemiyor ki. C'nin eleman sayısı. Tamam da C kümesi ile A kümesi birbirine eşit değil miydi? Yani S C de işte B kümesi S B de hepsi neye eşittir arkadaşlar? X artı sekize. Güzel. O zaman x'e bir üç yazalım. Şimdi C kümesinin e, alabileceği değerleri bulacağım. Hocam x'e üç yazdım. Ne oldu? on bir. X'e dört yazalım. Ne oldu? on iki. X'e beş yazalım. Ne oldu? on üç. X'e altı yazalım. Ne oldu? on dört. A benden A bunların toplamını istiyor. Hadi toplamlar kaç olur? Ee, yirmi beş. Ee, yirmi beş oldu değil mi? Yanlış olmasın. X'ini topladım yirmi beş. yirmi beşten yirmi beşin toplamı ellidir. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Vallahi güzel bir soru. Dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde kesişen ve x ekseninde eksi a'ya iki a apsisli görüyorsunuz arkadaşlar. Burada grafikte an, yani olan her şeyi bize yukarıda anlatıyor. Fx ve gx doğrusal fonksiyonlarını vermiş. Tamam. Buna göre diyor ki a pozitif gerçel sayısı için, tam a pozitif gerçel sayıymış. Fog birin değeri nedir diyor. Dedim ki şurası da b olsun. Bana şu fx'in ee, denklemini bulur musunuz? Tabii ki bulurum. Arkadaşlar y bölü y'yi nerede kesmiş? B'de. Artı x bölü x'i nerede kesmiş? Eksi a'da. Eşittir bir. İşte denklem budur. Hocam ben bu y'yi silsem yerine madem fx'i buluyoruz, fx yazsam bir sorun olur mu? Yo, ne sorun olacak? Ah. Hatta şu eksiği de silip ön tarafına yazsam sorun olur mu? Yo. Ah. Al. Ah. Yeter ki benden bunları iste. Şimdi geldik şu gx'in de grafiğini bulmaya. Hocam bulalım. Y bölü y'yi nerede kesmişti? B'de. Artı x bölü x'i nerede kesmişti? iki a'da. Eşittir bir. Ya ben bu y'yi silip yerine gx yazsam sorun olur mu? Ya aynı şey aynı şey. Y ile gx zaten amacımız gx'in grafiğini oluşturmak, şey denklemini oluşturmak. Zaten y dediğimiz oradaki fonksiyonun adıdır. Yani gx. Ah, bunu da yazdım. Tamam. Başka bir şey istiyor musun? Yok hocam. Şimdi ben bu biri dağıttığım zaman f bir artı g birin sekiz olduğunu biliyor muyum? Tamam. Şurada x yerine bir yazalım ve alt alta toplayalım. Hadi x yerine bir yazar mısınız? Yani f bir.
artı G bir bölü B'ler ortak ya arkadaşlar. A, A bölü B. X yerine bir yazmıştım. Ee, yani e, bir bölü A. E, burası bir bölü iki A. Ya da yazalım ya. bir bölü A artı bir bölü iki A eşittir. Toplayınca burası iki olur. Tamam. Şurayı bir iki ile genişletelim. Yani şu F bir artı G birin de zaten ne olduğunu biliyorduk? sekiz olduğunu biliyordum. Yani sekiz bölü B eksi ikiden bir çıktı. Eksi bir bölü iki A eşittir ikiye. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Bu bir kenarda dursun. Hatta herkesi bir iki ile çarpalım. Şu alttaki iki de benim midem bulandırdı. iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar ne olur? Şurası on altı olur. Şu iki gider. Şurası da dört olur. Evet, iki ile çarptım. Şurası on altı olur. Alttaki iki gider. Ha, şurası da dört olur. Güzel. Hah, bir tane denklemimizi bulduk. Biz birleri yerine yazdık. Alt alta topladık. Bunu bulduk. Şimdi bir de burada bir iki gerçeğimiz var. Görüyor musunuz? F iki artı G iki de onmuş. Tamam. Madem F iki artı G iki on, bu sefer şu denklemlerde ya x yerine iki yazar mısınız? iki yazalım ya. Hadi yazalım hocam. Hadi x yerine iki yazar mısınız? Hocam ne oldu burası? Dur buraya yazalım. Yani F iki artı G iki yine alt alta topluyorum ha. Bölü B. Ee, x yerine iki yazıyordum. Eksi iki bölü A artı şu iki şu ikiyi götürdü. bir bölü A eşittir. Alt alta toplayınca iki olur. Güzel. Yani şu F iki artı G ikinin zaten ben on olduğunu biliyorum. Evet, on olduğunu zaten kendisi bana vermiş. Yani on bölü B. Şu x'in topladım. Eksi bir bölü A eşittir ikiye. A bunu da A bunun altına yazalım isterseniz. Ya da bunu yukarı yazalım. Hiç sorun değil. Ah. Ee, yani araya çizgi çiz <laughs> araya çizgi çiz çizecektim. Neyse, hiç önemi yok. Gençler, e, şunu tuttum. A bunun altına yazalım. Yani on altı bölü B eksi bir bölü A eşittir dörde. Şimdi <coughs> üst tarafı eksiyle çarpalım. Maksat bir bölü A bir bölü A'yı götürdü ve alt alta topladım. on altıdan on çıktı. altı bölü B eşittir. dörtten iki çıktı. iki içler dışlar çarpımı yaptım. B'yi buradan ne buldum? B'yi üç buldum. Herhangi bir denklemde B yerine üç yazalım. A şu denklemde B yerine üç yazalım. Yani on bölü üç. Evet. Eksi bir bölü A eşittir ikiden. bir bölü A'yı bu tarafa atalım. Yani bir bölü A eşittir on bölü üç eksi ikiden. Payda eşleyelim. E, dört bölü üç mü olur? A ne olur? üç bölü dört olur. Evet. A da üç bölü dört oldu. Tamam. <laughs> Çünkü burası e, dört bölü üç. Yok, evet dört bölü üç. E, bir bölü A dört bölü üç ise A ne olur? üç bölü dört olur. Güzel. Şimdi adam ne istiyor bizden? G biri istiyor. Hadi G fonksiyonunu, a şu G fonksiyonu hani G x bölü B. B'miz neydi? üçtü. E, artı x bölü iki a. A bana bunu iki ile çarpar mısınız? iki ile çarptığımız zaman e, üç bölü iki eşittir bir değil miydi? Evet, Gx fonksiyonumuz buydu. Şimdi G biri mi istiyorsun kardeşim? X yerine bir yaz. <laughs> X yerine bir yaz. X yerine bir yaz. Şurası ne olur arkadaşlar? Şurası iki bölü üç olur. Evet, ters çevir çarptım. Karşıya attım. E, bir bölü üç olur. üçler gider. Aa, G birimiz bir çıktı. <laughs> G birimiz ne çıktı arkadaşlar? bir. Şimdi benden ne istiyor? Hocam bizden F bir istiyor. Evet, geriye F birim kaldı. F biri bulursan soru bitmiştir. E hadi. Ah, silgimi alayım. Tamam. Aa, yani şurada yaptığımı a böyle ok olarak çekelim. Maksat bilinsin. A buraya yazdım. Tamam. Şimdi şu üstteki fonksiyonu alıp aşağı yazalım. Yani fx bölü b. B'miz neydi? üç. Eksi x bölü a'mız neydi? üç bölü dört. Eşittir bire. Adam f biri mi istiyor? X yerine bir yazmamı istiyor. X yerine bir yaz. X yerine bir yaz. Ee, şurası kaç olur arkadaşlar? dört bölü üç olur. dört bölü üçü karşıya atınca f bir bölü üç eşittir. Eksi dört bölü üçü karşıya attım. Artı dört bölü üçten yedi bölü üç olur. üçler birbirini götürdü. Şuradaki f birim neye eşittir? yediye. Aa, şurayı da yedi buldum. Doğru seçenek Bursa'dır. Soru bitmiştir. Tamam. Bu kadar. Yani uzun bir soru oldu ama soru zor bir sorudur arkadaşlar. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Haydi. Şimdi ne diyor arkadaşlar? F fonksiyonu x gerçel sayılarda tanımlıymış. Bu x artı bir bölü x'im neye eşitmiş? Dedim ki bunu da x artı bir bölü x'in karesi şeklinde yazarsam ne eklersem dokuzu elde ederim? Hocam yedi. Evet, birincinin karesi x kare. Bakın x kare. İkincinin karesi bir bölü x kare. Bakın bir bölü x kare. Birincinin ikinci çarpımı iki katı ikidir. yedi ekleyeyim ki dokuz olsun. Soru bitti. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Aa, Aa. Hocam bizden f iki istiyor. Yani şu içini iki istiyor. E tamam, o zaman burası da ikidir. Aynı şeyler ya. ikinin karesi dört. yedi de dışarıda var. Cevap on birdir. Ceyhan doğru cevap. Bu kadar. Tamam. M ve N gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunu adam bize bu şekilde parçalı vermiş. Diyor ki f eksi iki de sıfırmış, f bir de sıfırmış. Bana f eksi ikiyi bulun önce bir. F eksi iki demek eksi iki arkadaşlar sıfırdan küçük eşittir. Şurada x yerine eksi iki yazacaksınız. Üstteki sıfırdan büyük olduğu zaman geçerli. F eksi iki dediğine göre alttaki denklem değerini yazacağız. Şurası ne oldu? Eksi altı. Eksi iki n eşittir sıfıra. Tamam. Bir de f birimiz de mi sıfırdı? Evet hocam. Hadi f biri de bulalım. Şurada x yerine bir yazdık. Yani m eksi bir eşittir sıfıra. Süper. Buradan m bir çıkar. Şuradan da n eksi iki n'i karşıya attım. iki n eksi altıdan n'i de eksi üç mü buldum? Tamam. Şimdi fonksiyonumuzu baştan oluşturalım. Kardeşim m'imiz neydi? birdi. Yani x eksi bir. X büyüktür sıfır. X küçük eşittir sıfır. Bak bak bak. N'imiz eksi üç. Eksi üçten eksi ikiyi çarptım altı. Yani üç x artı altı. Soru bizden ne istiyor? F m artı n. Şu x'in toplamı arkadaşlar eksi iki midir? Şu x'in toplamı eksi iki ise e tamam da f eksi iki neye eşitti? <laughs> Sıfıra. Yani ah ah. İkisinin toplamı bizden f eksi ikiyi istiyor. Hadi eksi ikide şurada x yerine eksi iki yazalım. Bozuntuya vermeyelim. Cevap sıfırdır. Adana doğru cevaptır. Tamam. Ne diyor arkadaşlar? Tanımsız olduğu kaç tane nokta vardır? Tanımsız olabilmesi için şu paydanın ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Yani iki tane fx eksi üç sıfırdan. Yani iki tane fx eşittir üçten. Fx'in ne olması isteniyor? üç bölü iki olması isteniyor. E üç bölü iki bir buçuk. bir buçuk arkadaşlar şu arada bir yerde. Hani bir ile iki arasında. Tamam. Yatay çizgiyi çizdiğimiz zaman fonksiyonu kaç yerde kesti? bir, iki, üç, dört, beş yerde kesti. O zaman beş yerde tanımsızdır, soru bitmiştir. Yani paydanın sıfır olduğu yerlerde ifadem tanımsız olur. E paydayı sıfır yapan fx'in ne olmasıdır? üç bölü iki olmasıdır. E üç bölü iki bir ile iki arasında şurada bir yerde. E tamam da şuradaki de bizi üç bölü ikiye götürür. Şuradaki de bizi üç bölü ikiye götürür. Şurası da, şurası da, hatta şurası da. üç bölü ikinin olduğu yerde yatay çizgiyi çizin. Fonksiyonu kaç yerde kesiyorsa o kadar kökü vardır. Ve o kadar noktada da tanımsızdır. Tamam.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu için bize şöyle bir fx fonksiyonu tanımlanmış. Diyor ki eksi üçe iki aralığında f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi nedir diyor. Gençler öncelikle şu eksi üçü bir yazalım. Yani f eksi üç neye eşittir? Eksi üç yazdığınız zaman x yerine üst taraf eksi iki, alt taraf dört, yani eksi bir bölü iki. Daha bundan küçük bir değer bulamazsınız. Hocam, hocam, hocam bir de x yerine şu ikiyi yazmak istiyorum. Ama bu eksi bir bölü iki kapalı kutu ha. Yani dahil. Eksi bir bölü iki niçin? Çünkü eksi üçün kendisi dahil. Hadi bir de f ikiyi bulalım. X yerine iki yazdım. Hocam üç bölü üç yani bir. Ama hocam bir dahil değil diyor arkadaşlarımız. Kardeşim tamam da ikide bir dahil değil. Şu arada bizim birimiz yok mu? Bana f biri bulur musunuz? Evet arada bir var. E, f bir de bir çıkıyor. Aa tamam burada dahil değildir ama f bir bir çıktığı için birin aslında kendisi dahilmiş. Yani bir de kapalı kutu. Tamam. Yani kalkıp da bir tek iki yazdım. Hocam şurası açık aralıktır. E dahil değil demeyin. Çünkü birde bir yazdığınız zaman ya da pozitif herhangi bir değer yazdığınız zaman oğlum sonuç daima bir çıkıyor. Mesela buraya bir bölü beş de yazsanız yine sonuç bir çıkar. E tam da şu araya şu eksi üç ile iki aralığında bir yok mu? bir bölü beş yok mu? bir bölü on yok mu? Var. O zaman bir de dahildir. Var mı böyle bir şey şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. F doğrusal fonksiyonmuş. Tamam. Benim fx'im nasıl bir şeydir? Hocam ax artı b gibi bir şeydir. <laughs> Ax artı b. Hatta ve hatta size bir kolaylık olsun diye bunu size söylüyorum. Bak burada neyi görüyorsunuz? Eksi üçü görüyorsunuz. Demek ki her birisinde eksi x, eksi x, eksi x var ki toplamı eksi üç x olsun. Mesela şurası eksi altı x olsaydı. üç tane fx'in toplamı eksi altı x ise o zaman burası eksi iki x, eksi iki x, eksi iki x derdim. Hani toplamı eksi altı x olsun. Bu da işin püf noktasıdır. Yani ax artı b yerine eksi x artı b de diyebilirsiniz. Sorun yok. Yani fx'im önde bir defa eksi x'imiz var. Niye? Eksi x, eksi x, eksi x olur sana eksi üç x. Oradan gördüm. Bir de artı b gibi bir şey. Hadi amacımız b'yi bulmak. Ha, ax artı b de yazsanız yine aynı şey çıkar. Gençler değişen bir şey yok. Tamam. Hadi. Ee, fx zaten bu. Bana f x artı biri bulun.
Hocam x yerine x artı bir yazacağım. Şu eksiği dağıtalım. Yani eksi x eksi bir artı b. Bir de bana f x artı ikiyi bulur musunuz? Hemen hemen hemen. Gençler x yerine bu sefer a, a, x artı iki yazacağız. Buyurun yazalım. Hadi x'i sildim. Yerine x artı iki yazdım. Eksiği dağıttım. Şu eksi x eksi iki artı b olur. Süper. A bana bunlar toplar mısınız? Hah, şu üçünü toplayın. <laughs> Zaten adam üçünü toplamış, a buna eşitlemiş. Haydi bakalım. Ee, eksi üç x. <laughs> Ya. Ee, eksi üç. Evet. Bir de artı üç b. A bu neye eşitmiş? Eksi üç x artı altıya. Şu şunu ne yaptı? Götürdü. Şu eksi üçü karşıya attım. dokuz. üç b dokuz ise b ne olur? B de üç olur. Yani fx'i bulduk. Eksi x artı üç. Soru bizden ne istiyordu? F yediyi istiyordu. X yerine yedi yazdınız mı? Cevap eksi dörttür. Soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar bize bir parçalı fonksiyon verilmiş. Grafiğini de vermiş. Bir tek buradaki bilinen eksi dört. Görüyor musunuz? Başka da sayı yok ortada. O zaman bilinen eksi dört ise ben dedim ki bu sıfırdan, yani bu eksi dört bizim sınırımız. Ama kimin sınırı? Şu sıfırdan küçüklerin sınırı mı? Sıfırdan büyüklerin sınırı mı? Hocam büyüklerde işte bak büyüklerin devamı işte. Tamam. O zaman burada x yerine sıfır yazınca bizi nereye götürmesi lazım? Eksi dörde götürmesi lazım. Evet. Şu y eşittir x artı m ya. sıfır yazınca bizi eksi dörde götürmesi lazım. O zaman m buradan ne çıkar? M buradan eksi dört çıkar. Tamam. M'e eksi dört yazalım. <laughs> Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Şu eksi dört, bakın sınırımız burada sıfır. Bakın sınırımız sıfır. E, kimin ucunda? Hocam valla sıfırın sağ tarafı olduğu için yani x büyüktür sıfırın sınırı. Zaten eşit olsaydı içi dolu olurdu. E hocam içi boş olduğu için demek ki bu büyüktür demiştir. Yani burada büyüklük var. E doğru söylüyorsan bakın büyüklük var. <laughs> Eşit olsaydı sıfır yazdığım zaman beni nereye götürecekti? Eksi dörde. Tamam, x'e sıfır yazdım, y'ye eksi dört yazdım. M'yi de eksi dört buldum. Tamam. <laughs> M'miz eksi dörtmüş. Ala sana eksi dört.
Şimdi denklemimiz bu. Tamam, denklemimiz bu. Yani y eşittir x eksi dört. Şimdi x'e sıfır yazınca y'yi bulursun. Y'ye sıfır yazınca x'i bulursun. Demek burası da dört. Evet. Oğlum y sıfır yazın x kaç çıkar? dört çıkar. Şu doğrunun demek ki devamı şurası dört. O zaman n ne çıktı? Hocam n iki çıktı. Tamam. Şu iki kimin sınırı? Sıfırdan küçüklerin sınırı. O zaman sıfırdan küçüklerde şu denklemi de yazalım. Yani y eşittir eksi x artı p'den. Hocam x'e sıfır yazınca sonuç iki mi oluyor? X'e sıfır yazınca sonuç iki olduğuna göre şuradaki p'miz neye eşitmiş? ikiye. Soru bitti. Şimdi m'i biz kaç bulmuştuk? M'i, m'i, m'i eksi dört bulmuştum. N'i kaç bulmuştum? Hocam dalga mı geçiyorsun? iki bulmuştuk. P'yi şimdi kaç bulduk? Onu da iki bulduk. Hepsinin toplamını istiyor. Cevap sıfırdır. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi F ve G fonksiyonlarıyla ilgili arkadaşlar şu üçe kadar olan yeri kapatmışlar. Sarı bir şeritten. Ama üçten sonrası grafiğimiz belli. Şimdi madem belli, bana F dördü söyler misiniz? F olan mavi olana. Mavi olan dörtte nereye gitmiş? dörde gitmiş. Al sana dört. Bana G dördü bulur musunuz? Onu da bulurum. G dört bizi nereye götürmüş? bire. Al sana bir. Geldik buraya, bana F beşi bulur musunuz? Hocam F beş de G beş de üst üste oldukları için her ikisi de üçe gider. Şu da üç, şu da üç. O zaman şuradaki F iki ben, ben sana bulurum. Şu ikisini topladım beş. Eksi ikiyi karşıya attım. Şey pardon, dörtten bir çıktı. Burada çıkarma işlemi varmış. Özür. üç. Eksi ikiyi karşıya attım. beş. Geldik buraya. X'ini topladım altı. yediyi karşıya attım. G sıfırımız da eksi bir çıktı. Hadi geniş yazalım. Yani F iki beşmiş. G sıfırımız da eksi birmiş. Buna göre diyor grafiği bunlardan hangisi olabilir? Şimdi F ikimiz beş mi? F mavi olan. Gerçekten de iki nereye gidiyor? beşe. Bu olabilir. F iki beş mi? Olabilir. F iki nereden beş? Olamaz. F iki <laughs> eksi bire gitmiş. Olamaz. F iki dörde gitmiş. Olamaz. Şimdi G sıfırın da eksi bir olduğunu biliyor muyum? G kırmızı olandır. G sıfır burada ne? Eksi bir. G sıfır burada ne? bir. Bu da olamaz. Cevap A seçeneğidir. Soru bitmiştir. Tamam.